Bir kadın seviyorsa kavga eder. Hem bir anda boğazına sarılacak gibi seversin, hem de gözlerindeki korkuyu, sevgiyi görürsün. Kadınlar susmaz genç arkadaş. Susmuş bir kadın, gitmiş bir kadındır. Gitmiş bir kadın, içinde bitmiş bir adamsındır. Kadınlar bombaya benzer. Yanlış kabloyu kesersen sen de onunla birlikte patlarsın. Ve bir şey daha var. Her kadın kendine bir gökyüzü seçer. Her kendine gökyüzü seçmiş bir kadınla asla dalga geçmeyi gör. Seveceksin. Sevgiyi seviyorum diye olmaz. Genç arkadaş, hissettireceksin, belli edeceksin. Ne demiş Neşet Ertaş? Kadınlar bir insan, insan ol. İnsan ol.